Sosyal Güvenlik Kurumumuz, üç ayrı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tek çatı altında birleşmesiyle tabii ki hem bütçesi itibariyle hem kapsamı itibariyle çok güçlü bir kurum haline geldi. 5000 evlerdeydi daha önce hizmet binası. İlçe iken yapılmış bir binaydı. Tabii ki yeterli değildi. Sonra İstasyon Caddesi'ndeki bir yere taşındıklarını biliyorum ama böyle bir yere şiddetle ihtiyaç vardı. Bu yerin temin edilmesinde, yatırım programına alınmasında ve temel atma aşamasına gelmesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Faruk Çelik Bey'in katkıları büyüktür. Kendisine çok teşekkür ederiz. Ayrıca bu yer hal binasıydı. Karabük Belediye Başkanı arkadaşımız Rafet Bey ile Rafet Vergili de Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan belediyenin borçları karşılığı bir noktada mahsup yapıldı ve burayı da Sosyal Güvenlik Kurumu'na tahsisi konusunda o da yardımcı oldu. Onun da katkısı var. Ona da çok teşekkür ederiz Karabük Belediye Başkanı arkadaşımıza.